Benim pompayı da teyzemin oğluna verdim. O da pan almış şeyden bizim. Mehmet Ali'den in makinekten almış şeyi. O şeyli var ya, tuzaklı.
Hmm.
Ondan almış.
İyi yapmış.
He. Saat senden sonra geldim ben ya. İşte kahvedeyim dedim ya.
Hmm. Bu ya bu hava sıcak zaten ya.
Bir sabah kurdum abi, şey oldu ya.
Bu saatten sonra gelin.
Yok abi, bu su şey etmiyor ya. Benim tozunu evde temizlerim artık da. Çekiyor mu?
Hmm.
Kaşlarım şöyle öyle çek.
Evet. Sırf panlama yaptın galiba.
Ha?
Hep panlama yaptın galiba.
He, panlama ya abi, leğen yani yarım leğen verdim ona. Gitmiyor ki. Panla şey yapıyorum ancak, kalktırıyorum. Takviye yapıyorum su. Su takviyesi yapıyorum.
Çektir bakalım bir panda ben yapayım.
Aa yap. Bu şeyi kullanıyorum ben. Galette vardı ya, Almanya'dan geldi.
Hmm.
Çok güzel yapmışlar adamlar ya vallahi.
Güzel ya.
Müthiş. Şahane yapmışlar adamlar vallahi işini.
Güzel.
Şuna bak abi ya. Nasıl satayım. Hah. Ha şurada ama seni bilemem oraya. Şurada bir siyah damar var.
İstersen yan yana yap.
Ne yapıyorsun?
Şu an çekimde. İstersen yan yana yap.
Ne yaptın? Bayramın nasıl geçti?
Vallahi abi ben çalıştım hep.
Ha, Allah'ın emri.
Pan mı yapmış?
Ha, bir pan yapayım ya.
Allah'ın emri.
Gelmiş ki.
Yarın Ahmetçi'ye gideceğim ben de. Niye?
Video video.
Bir ne işin var senin Balıkesir'de?
Hele vardım kahveci arkadaşı göreceğim.
He.
Bunu aradım abi de gelirsin sen Benim dönerci var orada.
Öldü mü gareli?
Çoğulu dönerci var, karı koca. Aradılar beni bayramda ya. Memleketteyim dedim de gelecek. Aslında sabah erken 7'de geldim ben de.
Evet.
Uğramadım buraya.
Bakalım.
Orada açayım mı?
İyi iyi.
Açayım mı istiyorsun?
Yok yok iyi ya.
Aslında bakalım böyle Şakşak yok. Burada temizlik yaptı sünger gibi.
İbrahim abi. İbrahim abi.
Özür dilerim.
Çok bulanık çekiyor. Niye böyle? Netleştirmiyor.
Aa, odaklanmada sorun var onun ya. Düşürdüm 2-3 defa. Olsun, sorun yok ya. 10 da gireceksin ha.
6-7 parça var. İricene de var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 parça sayıyor.
Ufak iki kürek. Değil mi abi?
Ya iki kürek. Aslında bu iş ideal yani.
Ufak kürek. Evet.
Böyle 6 parça için çalışılır. Allah bereket versin. Aldı da. Bunu da çek.